Bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün elimizde psikolog A. Kadir Özer'in İletişimsizlik Becerisi kitabı var. Daha doğrusu kitaptan bazı önemli bölümler.
Evet.
İletişimde neden bazen işlerin yolunda gitmediğini, tıkandığımızı ve burada kendi düşünce yapımızın, hani o iç dünyamızın rolünü anlamaya çalışacağız.
Aynen öyle.
Kaynağımızda zaten bu etkileşimlerimizin arkasındaki psikolojiye odaklanıyor.
Kesinlikle. Çünkü hepimiz yaşıyoruz bunu, değil mi? Yani niye beni anlamıyor ya da neden bir türlü orta yolu bulamıyoruz gibi sorular.
Evet, evet.
İşte bu soruların cevapları aslında kendi düşünce alışkanlıklarımızda saklı. Bunu fark etmek önemli. Hani o görünmez engeller var ya iletişimde.
Hı hı.
Onları aslında farkında olmadan biz kendimiz koyuyoruz belki de. İşte bugün biraz bunu deşeceğiz.
Harika. O zaman hemen başlayalım mı? Şöyle çok tanıdık ifadelerle girelim. Beni çıldırttın, moralimi sıfıra indirdin ya da o sözlerin beni çok üzdü.
Hı hı.
Sanki bütün kontrol, bütün güç dışarıda gibi değil mi? Başkalarının sözlerinde, davranışlarında.
İşte tam da burada Özer'in ana fikri devreye giriyor. Diyor ki bizi asıl etkileyen şey dışarıdaki olay değil. Yani olaydan ziyade.
Olayın kendisi değil yani.
Değil. Bizim o olaya verdiğimiz anlam, kendi içimizdeki yorumumuz, yani iç olaylarımız diyor buna. Şöyle düşünelim. Yolda biri yere tükürdü diyelim ya da toplantıda biri senin fikrine saçma dedi. Şimdi bu aynı olay ama birimiz belki kızarız, birimiz aman bana ne der geçeriz, bir başkası belki korkar, çekinir. Neden?
Evet, neden? Olay aynı halbuki.
Çünkü olayı işleyen mekanizma farklı. Yani kafamızdan geçen düşünceler farklı. Asıl belirleyici olan o.
Şu iş yerindeki değerlendirme toplantısı örneği mesela. Çok iyi oturuyor buraya. Diyelim sunum yaptın, sonra geri bildirim alıyorsun. Eğer aklından geçen eyvah kesin beğenmediler yetersizim ise
Ne hissedersin? Kaygı.
aynen kaygı. Ama aynı durumda ya bu kadar çalıştım bu eleştiri olacak iş mi, haksızlık bu diye düşünürsen.
O zaman öfke patlar. Çok net.
Peki sen yani benzer bir durumda olsan ilk aklına gelen düşünce ne olurdu acaba? O düşünce hangi duyguyu getirirdi peşinden?
İşte kritik nokta bu zaten. Farkında olmasak bile o duygusal tepkinin direksiyonuna aslında biz geçiyoruz. Kendi düşüncelerimizle.
Yani biz seçiyoruz aslında.
Bir nevi evet, biz seçiyoruz. Tatil örneği vardı ya kaynakta. Güneş beklerken yağmur yağdı diyelim. Hayal kırıklığı yaşarsın, üzülürsün.
E tabii.
Ama aynı yağmur, aylardır yağmur bekleyen bir çiftçi için bayram demek, sevinç kaynağı.
Aa doğru.
Yağmur, aynı yağmur. Demek ki yağmurun kendisi nötr.
Onu iyi ya da kötü yapan bizim beklentimiz, bizim yorumumuz. Özer buna ne diyor? Olaylar duyguların vesilesidir, nedeni değil.
Vesilesi nedeni değil, bu önemli bir ayrım.
Çok önemli. Bu şu anlama geliyor, sorumluluğu üstlenmek. Yani beni sen üzdün demek yerine belki daha dürüst olanı ben bu durum karşısında üzülmeyi seçtim ya da kendimi üzdüm diyebilmek.
Vay, bu biraz ağır ama güçlü bir bakış açısı. Kontrol bizde yani.
Sandığımızdan daha fazla, evet. Dışarıyı değiştiremeyebiliriz belki her zaman ama içimizdeki yorumu değiştirebiliriz. Bu da duyguyu değiştirir.
Peki, madem bu kadar etkili, bu düşünceler nasıl çalışıyor? Otomatik pilot diye bir şeyden bahsediyor Özer. Bu bana çok tanıdık geldi.
Gelir tabii çünkü gündelik hayatımızda davranışlarımızın çoğu, verdiğimiz tepkiler bu otomatik pilotla çalışıyor. Farkında bile değiliz.
Araba kullanmak gibi mi?
Aynen, araba kullanmak, bisiklete binmek, belki sabah kahveni yaparken attığın adımlar. Artık düşünmüyor insan tek tek. O Davut Usta hikayesi vardı ya kaynakta, karbüratör tamir eden.
Evet, evet, çok güzeldi o.
Başta çırakken her vidayı, her parçayı düşünerek, hatta belki mırıldanarak söküp takıyor. Ama ustalaşınca
Eller kendi gidiyor.
aynen eller kendi gidiyor, o sırada seninle sohbet bile edebiliyor. İşte bizim bazı düşünce kalıplarımız, tepkilerimiz de zamanla böyle otomatikleşiyor. Farkına varmıyoruz bile.
Bir tür alışkanlık yani, düşünce alışkanlığı. Bir de şu var, mantık ihtiyacı, beynime sürekli bir mantık arıyormuş ama bu mantık illa da gerçekçi olmak zorunda değilmiş.
Evet, ilginç değil mi?
Bu da hani şu meşhur duygusal insan, mantıklı insan ayrımını biraz şey yapıyor sanki, geçersiz kılıyor gibi.
Kesinlikle. Çünkü en mantıksız görünen mesela bir öfke patlamasının bile temelinde kişinin kendi içinde tutarlı bulduğu bir mantık zinciri var.
Nasıl yani? Öfkenin mantığı mı olur?
Kişinin kendi mantığı diyelim. Hani şu büyük önerme, orta önerme, sonuç yapısı var ya. Şöyle bir örnek. Trafikte beklemek beni strese sokar. Bu benim büyük öncülüm. Şu an trafikte bekliyorum. Orta önerme. O halde stresli olmalıyım. Sonuç.
Evet, kendi içinde tutarlı gibi.
Gibi. Ama ya kişi trafiği podcast dinlemek, bir şeyler öğrenmek için fırsat görüyorsa? O zaman önerme değişir, sonuç da değişir. Yani mesele kurduğumuz mantığın gerçeklikle ne kadar uyumlu olduğu.
Anladım.
Kaynaktaki o Gülbin, Beşir gibi isimlerle verilen örneklerde bunu gösteriyor. Farkında olmadan, gerçekçi olmayan ama bize mantıklı gelen zincirler kurup yanlış sonuçlara varabiliyoruz. Sorun mantıksız olmak değil yani, temelsiz mantıklara sarılmak.
Yani mantıklı olmak yetmiyor, gerçekçi mantık kurmak lazım.
Aynen öyle.
Peki bu otomatik pilot ve mantık arayışı tamam ama bir de telkin gücü var.
Bu daha da etkileyici geldi bana. Ne demek bu tam olarak?
Şu demek, düşüncelerimiz aslında kendi kendimize sürekli yaptığımız telkinler gibi, fısıltılar gibi. Ve bu fısıltılar davranışlarımızı, duygularımızı, hatta fizyolojimizi bile etkiliyor. Biz farkında olmadan.
Fizyolojimizi mi? Nasıl yani?
O sarkaç deneyi mesela çok basit ama çarpıcı. Bir sarkacı tutuyorsun ve sadece onun belli bir yöne sallanacağını düşünüyorsun, hayal ediyorsun.
Evet.
Bu düşünce ve hayal parmak kaslarını farkında olmadan o yönde minicik hareket ettirmeye yetiyor ve sarkaç gerçekten o yönde sallanmaya başlıyor.
İnanılmaz.
Ya da hani ağır bir bavul taşıdığını hayal et deneyi, vücudun hafifçe o ağırlığa hazırlanır gibi oluyor. Ama en çarpıcısı bence Hayriye teyzenin hikayesi. Siğilini sadece iyileşeceğine inanarak kendi kendine telkinle yok etmesi.
Düşünce gücüyle siğil tedavisi yani.
Evet, inancın, düşüncenin gücü bu kadar somut olabilir. Zaten bilimsel kanıtları da var. Biyo geri bildirim çalışmaları var. Hani düşünceyle vücut ısısını falan değiştirebiliyorsun. Ya da plasebo etkisi.
Plasebo, evet. Şeker hapının ilaç sanılınca işe yaraması.
Aynen. Ülser tedavisinde su veriyorlar, çok etkili yeni ilaç diye. İyileşme oranı artıyor. Çünkü hasta iyileşeceğine inanıyor. Yani kendi düşüncelerimiz bedenimizi bile bu kadar derinden etkiliyor. Sen hiç fark etmiş miydin kendi düşüncelerinin bu gücünü?
Açıkçası bu kadarını, yani fizyolojiye etkisini pek düşünmemiştim. Çok etkileyici. Peki düşünceler hep kelime mi? Yani hep böyle cümlelerle mi düşünüyoruz? Yoksa
Yoksa başka türlü de düşünüyoruz. Resimlerle düşünme diyor Özer buna. Zihnimizin gözüyle yani.
zihin gözü.
Evet, sadece kelimelerle değil, imgelerle, resimlerle de düşünüyoruz. Hatta çoğu zaman kelimelerden daha hızlı, daha direkt. Mesela adalet deyince işte ya da patron deyince belki belli bir yüz, bir duruş canlanıyor gözünde.
Terazi geliyor aklıma.
Soyut kavramlar bile anında bir resme dönüşebiliyor. Dilimizdeki ifadeler de bunu yansıtıyor zaten.
Nasıl mesela?
Parlak bir gelecek diyoruz, karanlık günler diyoruz ya da olaya şu açıdan bak, gözünde büyütme şu işi. Bunların hepsi aslında görsel düşünmeye işaret ediyor.
Doğru ya.
Ve bu zihinsel resimlerin de özellikleri var. Parlak mı, soluk mu, renkli mi, siyah beyaz mı, kendin mi içindesin resmin yoksa dışarıdan mı bakıyorsun, büyük mü küçük mü, net mi bulanık mı? Bütün bunlar o düşüncenin ve dolayısıyla duygunun tonunu, gücünü etkiliyor.
Mantık kurma şeklimiz, telkinler, resimler sonunda gelip iletişime nasıl bağlanıyor?
Sanırım ana fikir değişmiyor. Nasıl düşünüyorsak öyle davranıyoruz, öyle iletişim kuruyoruz.
Tam üstüne bastın. Sağlıklı iletişimin en temel zihinsel şartlarından biri, hatta belki de birincisi, farklı bakış açılarının olabileceğini kabul etmek. Özer açı farklılıkları diyor buna.
Açı farklılıkları.
Yani mutlak bir doğru yok aslında. Sadece farklı açılardan görünen, kişiye göre değişen göreceli doğrular var. Şu optik illüzyonları hatırla.
Hani hem yaşlı kadın hem genç kız görünen resim gibi mi?
Aynen o. Ya da o 13B harfi yanılsaması. Aynı çizgiye nereden baktığına bağlı olarak ya 13 görüyorsun ya B.
Evet.
İşte bu bize neyi gösteriyor? Gerçeğin tek bir yüzü yok. Anlam baktığın yere göre değişiyor. İletişimde de aynı şey geçerli. Birinin sana söylediği bir eleştiri mesela.
Direkt saldırı gibi algılayabilirim.
Algılayabilirsin. Bu bir açı. Ama başka açılar da var. Belki o eleştiri aslında bir yardım etme çabası. Belki farklı bir bakış açısı sunmak istiyor. Belki ilişkiyi düzeltmek istiyor. İşte tek bir açıya, genellikle de ilk aklımıza gelen olumsuz açıya saplanıp kalmak yerine ki buna açı sadakati diyor Özer, diğer olasılıkları da düşünmek gerekiyor. Farklı yorumlar mümkün.
Yani kesin bana kızdığı için böyle dedi demek yerine acaba başka bir niyeti olabilir mi diye sormak kendimize.
Aynen öyle. Bu kapıyı aralamak demek. Çünkü gerçeğin tek bir yorumu yok çoğu zaman.
Peki bizi bu farklı açıları görmekten alıkoyan, o tek yoruma kilitleyen ne gibi düşünce alışkanlıkları var? Tuzaklar yani.
Olmaz mı? Var tabii. Özer birkaç tanesinden bahsediyor. Mesela meli malı terörü.
Terörü mü? <laughs> Ağır bir ifade.
Evet, çünkü hayatı zorlaştırıyor. Bu şu demek, kendi kişisel tercihlerimizi, beklentilerimizi, insanlar selam vermeli, misafirliğe eli boş gidilmemeli, toplantıya tam zamanında gelinmeli gibi sanki evrensel, değişmez, herkesin uyması zorunda olduğu kurallarmış gibi görmek.
Anladım. Kendi kuralımızı herkese dayatmak gibi.
Aynen. Sonra doğruluk abideliği var. Benim fikrim tek doğru, tartışmaya kapalı, başka hiçbir ihtimal yok.
Bu da çok yaygın sanırım.
Maalesef. Ve tabii kutuplaşmış düşünme. Yani her şeyi siyah ya da beyaz, iyi ya da kötü, başarılı ya da başarısız, gri tonları yok saymak.
Ya hep ya hiç yani.
Evet. Bunların hepsi aslında belirsizliğe tahammül edememekten kaynaklanıyor biraz da. Hayatı basitleştirip kontrol altına alma çabası gibi. Ama bunu yaparken gerçekliği büküyoruz. O öfkeli yönetici örneği vardı ya kaynakta.
Evet, çalışanları kendi kurallarına uymuyor diye kızan.
İşte tipik bir melimalı terörü ve belki biraz da doğruluk abideliği. Benim dediğim gibi olmalıydı, olmadı. O zaman öfkelenirim.
İnsanları durumları böyle katı etiketlere, kutulara sokmak yerine başka bir yol öneriliyor. Yapanı değil, yapılanı değerlendirme.
Bu ne demek tam olarak? Çünkü kabul edelim, etiketlemek daha kolay geliyor insana.
Çok daha kolay, evet. Ama yanıltıcı. Fark şu: İnsanlara toptan kalıcı etiketler yapıştırmak yerine tembel, başarısız, sorumsuz, harika gibi onların belli bir zamanda, belli bir durumdaki davranışına ya da performansına odaklanmak.
Örnekle açıklar mısın biraz?
Tabii. Mesela bir çalışan düşün, bir projede müthiş bir iş çıkardı, A performansı diyelim. Ama bir sonraki projede işler yolunda gitmedi, beklentinin altında kaldı, Z performansı. Şimdi bu kişi başarılı mı, başarısız mı?
İkisi de değil aslında.
Bunu davranmaya bile başlayabilir.
Şu Rosenthal deneyleri gibi mi? Hani öğretmenlerin zeki sandığı normal çocuklar gerçekten daha başarılı oluyordu.
Tam da o. Etiketler, özellikle olumsuz olanlar, kendi kendini gerçekleştiren kehanetlere dönüşebiliyor. Birine sürekli sen zaten tembelsin dersen, onun öyle davranma ihtimalini artırırsın. Ama bunun yerine son teslim tarihinde raporunu getirmekte zorlandığını gördüm dersen,
Daha somut, daha davranış odaklı.
evet, bu hem durumu daha doğru tanımlıyor, hem de kişiyi savunmaya itmek yerine soruna odaklanmayı sağlıyor. Kişilik savaşı yerine çözüm arayışı başlıyor. Etiketler yargılar, davranış tanımları ise konuşmayı açar.
Çok önemli bir fark bu. Peki bazen konuşuyoruz konuşuyoruz ama sanki boşluğa konuşuyoruz gibi, karşımızdaki bizi duymuyor, anlamıyor gibi hissediyoruz. Hani arada görünmez bir duvar var sanki. Özer buna iletişimsizliğin sesleri diyor. Neden oluyor bu? Anlamak neden bu kadar zor bazen?
En sık düştüğümüz tuzaklardan biri Özer'in deyimiyle sağırlar diyaloğu. Hatta daha da güzel bir kelime bulmuş, monolojişim.
Monolojişim, yani monologların birleşimi mi?
Aynen öyle. İki kişi yan yana ama aslında ikisi de kendi monoloğunu yapıyor. Diğeri sadece bir arka plan gürültüsü gibi kalıyor.
Vahim bir durum.
Evet. Temelde yatan sorun ne biliyor musun? İç iletişimimizle, yani kendi kafamızın içindekilerle dış iletişimi, karşıdan gelen mesajı dengeleyememek. Dikkatimiz nerede? Sürekli kendi içimizde mi dönüp duruyor? Ben şimdi ne cevap versem? Bu dediği çok saçma. Acaba beni mi eleştiriyor gibi? Yoksa dikkatimiz gerçekten karşıdakinin ne dediğini, ne hissettiğini anlamaya mı yönelik?
O matris vardı ya kaynakta, şekil 2. Onu mu kastediyorsun?
Evet, o matris durumu çok net gösteriyor. İdeal durum ne? Beşinci hücre. Hem kendi düşüncelerinin farkındasın hem de aktif olarak karşı tarafı anlamaya çalışıyorsun. Ama çoğunlukla ya sadece kendi iç dünyamıza kapanıyoruz, birinci hücre, ya da ne dediğimizi bilmeden, düşünmeden sadece dışarıya tepki veriyoruz, dördüncü hücre.
Yani sorun sadece dinlememek değil, dinlerken bile aslında anlamayı engelleyen başka faktörler de var. Yok yani.
Bir diğeri kişileştirme. Bu da çok yaygın. Herhangi bir sözü, eleştiriyi, hatta bazen genel bir yorumu bile direkt üzerine alınmak, şahsına yapılmış bir saldırı gibi görmek. Apartman yöneticisi aidat gecikmelerinden şikayet ediyor, sen kesin bana laf sokuyor diye düşünüyorsun. Halbuki belki genel bir durumdan bahsediyor.
Evet, bu da tanıdık geldi. Ve sanırım bir de zihin okuma var.
Ah evet, en tehlikelilerinden biri belki de. Karşımızdakinin ne düşündüğünü, ne niyet ettiğini, ne hissettiğini bildiğimizi varsaymak, emin olmak yani.
Ben biliyorum onun ne demek istediğini tavrı.
Aynen o. Kaynaktaki B kişisi vardı ya, A ne dese kendi ön yargılarına göre hep olumsuz yorumluyor. Tam bir zihin okuma felaketi. Sürekli varsayım üzerine kurulu bir iletişim.
Bilmiyoruz ki okuyamıyoruz. Bu tuzağa düşmek yerine ne yapmalı? Karşımızdakinin dünyasını, niyetini nasıl daha iyi anlayabiliriz?
Aslında cevap çok basit. Tek bir sihirli kelime. Sormak.
Sormak mı?
Evet, sormak. Ama tabii hesap sormak için ya da kendi fikrini kanıtlamak için değil. Gerçekten anlamak için, merakla sormak. Açık uçlu sorular özellikle. Yani cevabı evet ya da hayır ile geçiştirilemeyecek sorular.
Mesela?
Bu konuda tam olarak ne hissediyorsun? Bu durum senin için ne anlama geliyor? Bunu biraz daha açabilir misin? Olayı bir de senin açından dinleyebilir miyim gibi. Bu tür sorular karşı tarafı kendi dünyasını sana açmaya davet eder.
Anladım. Kapalı uçlu sorular peki, onlar işe yaramaz mı?
Dışlanmış derken tam olarak neyi kastediyorsun, hangi davranışlar sana böyle hissettirdi diye sormak, o soyut ifadeyi somutlaştırmaya yardımcı olur. Yani neyi kastettiğini netleştirmek için kapalı uçlu sorularda kullanılabilir. Anahtar kelime, anlamak için sormak.
Harika. O zaman şöyle bir toparlayalım. İletişim dediğimiz şey sadece dudaklarımızdan dökülen kelimeler değil anlaşılan.
Çok daha fazlası.
Asıl olay o kelimelerin arkasındaki düşünce dünyamızda bitiyor. Olayları nasıl yorumladığımız, insanlara hangi anlamları yüklediğimiz, farkında bile olmadığımız varsayımlarımız, kendi içimizdeki o mantık zincirleri, bütün bunlar iletişimimizin kalitesini belirliyor.
Aynen öyle. Başarımızı da, başarısızlığımızı da.
Kendi iç dünyamızın bu kadar kilit bir rolde olduğunu fark etmek bile sanırım daha sağlıklı, daha anlamlı bağlantılar kurmak için atılacak ilk ve önemli adım.
Kesinlikle katılıyorum ve bu derinlemesine incelemeyi bitirirken belki sana ve bizi dinleyenlere de üzerinde düşünecek bir soru bırakabiliriz.
Lütfen.
Bir dahaki sefere biriyle anlaşmazlık yaşadığında, bir gerginlik anında, iletişimde bir kopukluk hissettiğinde sadece bir saniye durup kendi içine dönmeyi dene. O an kafanın içinde hangi cümleler geçiyor?
Karşındakinin sözünü, davranışını nasıl yorumluyorsun? Hangi varsayımları yapıyorsun farkında olmadan? Ve en önemlisi, acaba o an onun zihnini okumaya çalışmak yerine gerçekten ne demek istediğini, ne hissettiğini anlamak için hangi basit, yargısız, merak dolu soruyu sorabilirsin?
Hmm.
Belki de bu küçücük farkındalık anı ve o basit soru bizi sürekli düştüğümüz o varsayım oyunlarından çıkarıp daha gerçek bir anlama çabasına yöneltebilir. Ne dersin?